Günaydınlar arkadaşlar. Bugün size SAD suresinin 3. bölümünü okuyacağım. SAD suresini 3 bölümde okudum. Çünkü ilk başta Peygamber Efendimiz'e o zamanki Mekkeli kafirler aslında kendilerinin de bir dinleri var, ilahları var. Onlarla olan iç sıkışıklığını Allah'ın nasıl ferahlattığını, kimlere örnek vererek ferahlattığını gördük. Davut Peygamber ilk bölümde vardı. İkinci bölümde Süleyman Peygamber vardı. Şimdi üçüncü bölümde sonra bir de Eyüp Peygamber vardı. Onu da okumuştum. Onların hepsi de Allah'la yürüyen, Allah'ın çok değerli kullarıydı. Bütün o oradaki insanların zulümlerine rağmen Peygamberimizin mücadele etmesi gerektiğini, direndiği zaman nasıl Allah'ın yeryüzünün mülkünü yani egemenliğini o insanlara verip onlara inananları sayısını katladığını anlatmıştı. Dolayısıyla bir müjdeleyici olarak da gelmişti. Bu örnekler müjdeleyici örneklerdir. Bunların hepsi günümüzde de tabii ki devam ediyor. Bu sebepten dolayı bize geliyor bu ayetler. Ayetler bize yol göstersin. Yani kılavuzluk etsin. Bir hatırlatma olarak geliyor. Bunlar Peygamber Efendimiz'den bize aksedilen, yani aktarılan ayetler. Dolayısıyla biz de burada üstümüze düşenleri almamız gerekiyor. Şimdi nerede kalmıştık? Evet. En son 45. Ayete kalmıştık. Bu 88 tane ayet diye hatırlıyorum. Evet. Şimdi bunun hepsini bir okuyacağım. Ondan sonra küçük küçük neler düşünmemiz gerektiğini, nelerin bizim için önemli olduğunu ben burada kendim düşünüp, siz kendiniz orada düşünüp Allah üzerine konuşma yapabiliriz. Allah'ın sözleri üzerine konuşma yapmak en güzel ibadetlerden biri diyor Allah. İbrahim'i, İshak'ı ve Yakup'u hatırla. Bunlar kalp gözleri açık, basiret denir. Kalp gözleri açık, iradeleri güçlü kullarımızdı. Söylediği bütün peygamberler iradeleri güçlü, mücadele etmekten asla pes etmeyen kullar olduğu için zaten Allah bunları bir hatırlatma ve bir müjdeleyici olarak söylüyor. Saf bir yürek temizliği içinde ahiret yurdunu düşünmeleri sebebiyle onları katkısız bir imana sahip kılmıştık. Katkısız bir imana sahip kılmıştık. Çünkü neden? Saf bir yürek temizliğiyle ahiret yurdunu düşünmeklerinden. Çünkü onlar bizim gözümüzde nadiren bulunan seçilmiş erdemli insanlardı.
İsmail'i, Elyesa'yı, Zülkif'i de hatırla. Hepsi de erdemli insanlardı. Allah'ın gözünde iman etmiş insanlar, erdemli insanlar. İyilik, doğruluktan yana, doğruluk, dürüstlük, iyilik, güzellikten yana, vererek arınan, yardımlaşan ve dayanışan kullar, erdemli insanlar diye söylüyor Allah ve bunlar da iman etmiş kullarım olarak söylüyor. İşte bu dinlediğiniz kendi özünüzdekileri hatırlatmadır. Evet, bunların bu söylediğimiz her şey bizim özümüzde var. İyilik, güzellik, doğruluk, dürüstlük ve vererek mutlu olma, yardımlaşma, dayanışma. Bunların hepsi bizim özümüzde var. Sakınanları mutlu bir gelecek bekliyor. Onlar kapıları ardına kadar açılmış sonsuz mutluluk cennetlerine girecek. Orada uzanıp dinlenecekler. Her türlü meyve ve içecek istedikleri an yanlarında olacak. Yanlarında gözlerinin içine bakan harika eşleri olacak. İşte bu hesap günü için size verilen sözdür. Bu bizim hiç tükenmeyecek engin cömertliğimizdir. Bu böyledir. Fakat sınırları çiğneyip geçerek tağutluk yapanlar ise kötü bir gelecek bekliyor. Tağutla ilgili bir video çekmiştim. Tağut önemli. Tağut burada <clears throat> yardımlaşma ve dayanışmadan alıkoyan, bütün mülkü insanlar için kullanıldığı zaman bu, özellikle zalimler için, kafirler için kullanıldığı zaman da gerçek mal, mülk, çocuk sahibi olmak, hayvan sahibi olmak, eskiden insan sahibi olmak, hala insan sahibi olmak aslında, değil mi? Binaları olmak, işletmeleri olmak, yani geçmiş çağlardan başlayarak topraktan, davardan, insandan, ekinden, bugün işte bugünü de siz sayın, bunların hepsine sahip olup Allah'ın eşit dağıttığı nimetler üzerinden adaletsizliği ortaya çıkaran, eşitsizliği ortaya çıkaran ve bunlara sahip oldukça kendi büyüklenip, kibre kapılıp onun üzerinde egemenlik kurmaya çalışan taşkınlar, zalimlik yapan ve zorbalar. Dolayısıyla her surede bu iki insandan bahsediliyor. Yardımlaşan, dayanışan, doğruluk, dürüstlük üzerinde alan, vererek arınan, bunlar alarak şişiyorlar, onlar karınlarını şişiriyorlar. Boyunlarına zincirler bağlanacak. O biriktirdikleri altınlar, gümüşlerle dağlanacaklar. Alınları sürüne sürüne gelecekler.
Dediği kişiler işte bunlarla büyüklük, mal mülk her şeye sahip olup büyüklük yapıp tağutlaşanlar işte. Diğerleri de Allah'ın sözlerini ayakta tutmaya çalışan insanlar. İnsan olanlar aslında. Bakın erdemli insanlar diyor. İnsan vasfına sahip olanlar ahlaklı, erdemli insanlardır. Bu böyledir. Fakat sınırları çiğneyip geçerek tağutluk yapanları ise kötü bir gelecek bekliyor. Hepsi cehennemi boylayacak. Ne berbat bir yataktır orası. Onlara kaynar su ve irin içilecek. Tatsınlar bakalım nasılmış. İşte bu şekilde azap üstüne azap tadacaklar. Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin karşısındaki insanlar bunlar. Azap veriyorlar çünkü diğer insanlara. Şimdi de Allah diyor azap üstüne azap çekecekler. Çünkü sınırları aştılar. O tağutlara, bu Peygamber Efendimiz'e inen ayetler Peygamber Efendimiz'e söylüyor. O tağutlara, işte peşinize takıldığınız kalabalıklar denince rahat yüzü görmesinler, hepsinin canı cehenneme diyecekler. Orada bu insanların başında olanlar var değil mi? Orada da bu kendi ilahlarının, taptıklarının başında olan insanlar var. Değil mi? O dinleri halka anlatan, arkasından götüren, bu özellikle tabii ki zenginler oluyor. Mekkeli müşrikler, Mekkeli kafirler. Değil mi? Oranın en zenginleri, kervanları var. Bütün o putlar onların. İşte onların peşinden gelenler de diyor ki, işte peşinize taktığınız kalabalıklar denince peşinden gelenlere diyorlar ki rahat yüzü görmesinler. Hepsinin canı cehenneme diyecekler. O kalabalıklar da hayır, asıl siz rahat yüzü görmeyin. Sizin yüzünüzden bu hallere düştük. Şu girdiğimiz yere bakın ne korkunç diyecekler. Ey Rabbimiz, bizi bu hallere düşürenlerin cehennem azabını kat kat arttır diyecekler. Ve ekleyecekler. Bir zamanlar hor görüp aşağıladığımız o adamlar da nerede? SAD suresinin en başında Peygamber Efendimiz'i aşağılamışlardı. Ayetler vahiy gele gele sana mı gelecek demişlerdi. Çünkü Peygamber Efendimiz öksüz. Onların gözünde değersiz bir insan. Çünkü neden? Malı mülkü zenginliği yok. Onların gözünde o değerli olma sıfatı. O yüzden aşağılamışlardı. Onlar da o kadar inanmışlar ki. Gidiyorlar cehenneme ve diyorlar ki bir zamanlar hor görüp aşağıladığımız o adamlar da nerede? Kendileriyle alay edip duruyorduk. Yoksa buradalarda biz mi göremiyoruz? Cehennemi boylamış olanların birbiriyle tartışması işte böyle olacak.
Öyleyse haykır. Ben sadece uyanışa çağrınım. Karşı konulmaz gücüyle tek Allah'tan başka hiçbir tanrı yoktur. Sizin edindiğiniz o tanrıların hiçbiri yoktur. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin güçlü ve bağışlayıcı Rabbi O'dur. Bu Kur'an muazzam mesajlar içeriyor. Ona nasıl aldırış etmezsiniz? Gerçi melekler yüce mecliste tartışırlarken ben orada yoktum. Fakat ben apaçık bir uyanışı çağıran olduğum için o bilgi bana vahyolunuyor. Ona hani bir zamanlar Rabbin meleklere demişti ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. Bunun üzerine meleklerin hepsi toptan selama durdular. Yalnız iblis büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Allah, ey iblis, kendi elimle yarattığımı selamlamaktan seni alıkoyan nedir? Büyüklük taslayıp kendini üstün mü görüyorsun dedi. İblis, ben ondan hayırlıyım. Beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın. Allah, hemen çık oradan çünkü artık sen kovuldun. Lanetim kıyamete kadar senin üzerindedir kesinlikle buyurdu. İblis, ey Rabbim, o halde insanların diriltilecekleri güne kadar bana mühlet ver dedi. Allah, peki istediğin mühlet verildi buyurdu. İblis, öyleyse bütün yüceliğinle tanığım ol ki onların hepsini saptırıp yoldan çıkaracağım. Fakat saf bir yürek temizliği içinde sana bağlı olanları saptıracağımı sanmıyorum. Onlar hariç dedi. Allah buyurdu, gerçeği sadece gerçeği söylüyorum. Bize söylüyor şu an. Açın kulağınızı. Cehennemi seninle ve sana uyanlarla tıka basa dolduracağım. Haykır yüzlerine. Yaptığım peygamberliğe karşı sizden maddi bir karşılık beklemiyorum. Ben olduğundan fazla görünmeye çalışan birisi de değilim. Şu Kur'an insanlığa kendini özünü hatırlatmaktan başka bir şey değildir. Zaten onu haklı çıkaracak. Bunu bir gün anlayacaksınız kesinlikle. Ne kadar çarpıcı konuşmalar değil mi? Ben sizden maddi bir karşılık beklemiyorum. Ben göründüğümden daha fazlası da değilim, bir kulum. Bu Kur'an sadece size bir hatırlatmadır.
Zaten zaman onu haklı çıkaracak, göreceksiniz. Neden en sonunu bununla kapattı Allah bu sureyi? Çünkü ilk başta peygamberimize içini ferah tutmasını, bu zalimlerin, kafirlerin içlerinin aslında paramparça olduğunu söylemişti. İlk cümlesi, üçüncü cümlesi. O kafirlerin üstünlük taslamalarına rağmen yürekleri paramparçadır. Onlar küçük bir darbeyle hezimete uğrayacak kabile döküntüsü bir güruhtur. Sen onların kulak asma dedi. Seni müjdeliyorum. Hatırla dedi Davut'u, Süleyman'ı, Yunus'u, İbrahim'i, Elyasa'yı, Zülfikar'ı. Bunların hepsi erdemli insanlardı. Allah'la birlikte yürüyen insanlardı. Çünkü doğruluk, dürüstlük peşindelerdi. Ve Allah'ın onlara verdiği bu dünya üzerindeki egemenliği adaletle yöneten insanlardı. Mülkü, Allah'ın bize verdiği mülkü, yani nimetleri, her şey dahil. Allah onun emrine verdi çünkü onlar adaletle yönettiler. O yüzden de diğer kafirlerin de sonunun ve onlara inanan o büyük güruhun kalabalığın da ahirette nasıl bir konuşmayla karşılaşacağını da Allah burada söylüyor. Bütün ayetlerde de söylüyor. İblisin konuşması da Mümin suresinde vardı galiba. Kendini büyüklük taslıyor. Ben ondan daha hayırlıyım diyor. Çünkü iblis de bir melek. Melek, melaike, güç demektir. Onun da yaptığı, gücünü ortaya koyduğu, Allah'ın istediği şeyleri yaptığı bir gücü var. Allah onu onun için yaratmış. Ama o karşılaştırma yapıyor. Ben ondan daha hayırlıyım. Benim gücümü kullandığım yerler belki ateş. Değil mi? Ben ateş hem yakar hem de yapar ateş. Hem yapıcıdır hem yıkıcıdır. Kendini demek ki üstün görüyor ama toprağın yapıcı ve yıkıcılığını göremedi demek ki orada. Ve üstünlük tasladı. O yüzden üstünlük, birbirimize karşı üstünlük taslamaktan, şeytana uyup kibre düşmekten hepimiz Allah'a sığınalım. Hepimiz birbirimize iyilik ve güzellikle davranalım, konuşalım. Her zaman Allah'ın sözleri üzerine daha iyi anlayabilmek, birbirimize daha çok yardımcı olabilmek için yardımlaşma ve dayanışma içinde olalım. Allah'ın bizden istediği bu.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.